Süt pişirdim de yoğurdum yok. Yoğurt yapacağım sütü.
Var.
Pişti pişti. Sütü pişireyim de yoğurt çalayım. Ha, yoğurdumuz yok. Sütü de kışın, yazın dolaba koyuyor. Koyun sütü. Kışın da dolaptan çıkarıp yiyor geri. Davar kuzulayıp da süt sağayana kadar idare ediyor. Derin donduruculara dolduruyor. Hep kasalı büyük de dondurma kutularından, dolaplarından. Benimki gözlü, gözlü pek işe yaramıyor. Çekmeceli olanlar. İnşallah bu sene bir tane buzdolabı almayı düşünüyorum. Derin dondurucu. Yok yok, şey alacağım onu. Büyük çekmecesiz alacağım sandıklılardan. Onlara süt, peynir çok iyi gidiyor. Yoksa çekmecelere koyamıyorum ki. Etini mi koyacaksın, sütünü mü koyacaksın, neyini koyacağını koyamıyorum. Yoğurt çalacağım Allah izin verirse. Hayırlı yoğurtlar olsun. Yoğurt kavanoz kavanoz yapıyorum. Açıyorum birini yiyor, ondan sonra birini yiyor. Bitince diğerini açıyorum. Bir sefer hazır yoğurdundan çaldım. İnşallah tutar. Ben hazırından çalmıyordum. Geliş yok diyeyim, eve gidip almadım. Kaçırmazdım öyle. Hı? Ayşe Güven'den ev yapımı yoğurt. Bayanlar. Fırınım yok şu büyük fırınlardan. Ondan olsa da atsam içine. İki dakikada çalıştır, kapağını kapat hemen. De, köydeki hayat bu kadar. Her şeyden çıkmayabilirsin Ayşe Güven. Hmm. Artacak bence. Tamam. Dur. Onu da bir güzel sofra beziyle örtelim.
Bir daha yapacağım. Tamam, bitti mi? Yok ama.
Çiğköfte.
Tamam. Bunu da alalım. Dur. Koyalım. Hangisi eşki? Şu eşki bence. Yeşil kum yok. Sardım. Akşam yemeği yiyoruz. Sofrayı bir dolandır, tamam. Al. Afiyet olsun.